Bosch Unlimited 10 sunar.
Sen ne istiyorsun Özlem? Burada ağzından çıkan lafın anlamının ne olduğunu farkında mısın? Önce bana bunu söyle.
Benim sevgim ikimize yetmedi.
Sen nihayetinde dün senden boşanıyorum diyerek son noktayı koydun yani.
Abla kadın evden ağlayarak çıktı gitti.
İsmail, yukarıda Özlem Hanım'ın valizleri var.
Kenan abi de eşyalarını İsmail'le gönderdi. Bunlar ayrılıyorlar galiba.
Hiç vazgeçmiyorsun değil mi? Ne yaptı, ne yaptı?
Kenan, ben nasıl yapacağım bundan sonra? Senin için çöküşün başladığı gün bugün.
Evine hoş geldin.
Bosch Unlimited 10 sundu.